Hakikaten Türkiye herhalde dünya coğrafyasının en önemli noktalarından birisinde bulunuyor Mustafa abi. Baktığınız zaman tam işte Asya'sı, Afrika'sı, Avrupa'sı ortasında bir yer ve sürekli bir ateş çemberinin içerisinde. Bu hep böyle tecelli etti ve devam da ediyor. Ama son dönemde bu çok üst noktalara çıktı. Kuzeyimizde malumunuz dünyanın süper gücü olarak adlandırılan Sovyetler Birliği'nin varisi ki onun içinden çıkan bir devlettir Ukrayna'da, işte 16 devletten bir tanesiydi. İşte bir savaş yürütüyorlar. Çok ciddi bir boyuta varmış durumda. Bütün Avrupa, Amerika, Ukrayna'nın arkasında, işte Çin gibi belli güçlerde, Kuzey Kore gibi belli güçlerde, Rusya'nın arkasında. Güneyimize bakıyoruz. Suriye zaten 12-13 senedir bir türlü istikrar bulamadı. Milyonlarca insan öldü, milyonlarca insan göç etti. Bunların birçoğu bizim ülkemize geldi. İstikrarsız bir yapı içerisinde. Yani ülkenin üçte ikisinde zaten otoritesi kalmamış durumda şu anki Şam yönetiminin. Irak deseniz zaten birliğini, bütünlüğünü sağlayamadı. Tam tablo bu şekilde devam ederken ki tabii bunların içinde sönmüş olan durumlar da var. İşte Azerbaycan'la Ermenistan arası ama daha net olarak bir anlaşma da imzalanmadı. İşte koridor konusunda, Zengezur koridoru konusunda hala ihtilafların devam ettiğinde net bir vaziyette görüyoruz.
Evet.
Batımızda Yunanistan her fırsatta Türkiye'yi taciz etmekten imtina etmiyor. İşte botlarıyla bizim sahillerimize kadar geliyor. İşte adalarını tamamen Amerika'nın güdümüne vermiş. Yani Dede Ağaç'tan Girit'e kadar oraya ordusunu donatmış bir Amerika, tankından topuna kadar. Yani Moskova binlerce kilometre uzakta, bu tanklar toplar orada niye duruyor mesela? Bu vaziyet var iken tabii Libya'sı vesairesi onlara <laughs> dahil bile etmiyorum işin içerisine. 7 Ekim'den sonra başlayan işte büyük katliam, İsrail'in işte Filistinli Müslümanlara uyguladığı büyük soykırım. Yani bugün işte ayın 4'ü, işte bir yıl olmasına, bir yılı doldurmasına 3 gün kaldı.
Tabii.
Bilinen 40 bin şehit, rakam bunun çok çok üstünde, hepimiz bunu biliyoruz.
Tabii.
10 milyonlarca ton enkaz, 2,5 milyon insan oradan sürülmüş vaziyette. Ve bir netice elde edemeyen İsrail. Yani orayı ele geçiremedi. Bunu net olarak ortaya koymak lazım. Yıktı, yaktı, öldürdü, katletti ama bir netice hasıl olmadı. Tam bu noktada işte takip ediyoruz meseleleri. İşte çağrı cihazlarıyla, çünkü şunu biz hep değerlendirdik. Ordusunun %50'sini İsrail kuzeyde kitlemiş vaziyette. Geri kalanla işte Gazze'de soykırıma devam ediyor, katliama devam ediyor. Bir anda işte Hamas ki bu mücadelede Hizbullah'ın kendisine tam destek vermediğini birçok kereler ifade ettik. Hizbullah tam gövdesiyle bu mücadelenin içerisine girmedi. Birkaç roket fırlattı vesaire ama bütün güçleriyle İsrail'e yönelik bu 7 Ekim'den sonraki süreçte bir mücadelenin içerisinde olmadı. Ama bir anda İsrail işte bütün bunun tedarik zincirini gördük. Akıllı telefonlardan yer tespitinden korkan Hizbullah çağrı cihazlarına dönüyor. Bu çağrı cihazlarını bir şekilde ele geçiriyor. Bombalar patlatıyor. Uzuvlarını kaybedenler ama Hizbullah'ın üst komuta kademesi ve biz bunun arkasından nasıl değerlendirdik? İsrail bu şekilde komuta kademesini bertaraf ederek Lübnan'a girecekti. Yani bunu işte bu olayların hemen akabinde ifade ettik ve ardından işte Hizbullah'ın hemen hemen komuta kademesinin tamamı ortadan kaldırılmışken bir Hasan Nasrallah kalmış vaziyetteyken Hasan Nasrallah'a karşı yapılan bir operasyon ve netice itibariyle Hasan Nasrallah'ın da şehit edilmesi. Gelinen nokta bu ve netice itibariyle İran'ın Hasan Nasrallah'ın, işte Şehit Hasan Nasrallah'ın, Şehit Haniye'nin, Filistin'deki şehitlerin adına işte füzelerini atması, daha evvel de bunu tek yaptı ama bu durum daha farklı cereyan etti. Şimdi İsrail ne yapacak noktasına geldi. Hakikaten durdurulmayan bir İsrail Mustafa abi. Yani Birleşmiş Milletler, işte hocam onun değerlendirmesini en iyi şekilde yapacaktır. 5 tane ülke ki bu ülkelerden Amerika'sı, İngiltere'si, İkinci Dünya Savaşı'nın galip devletleriydi.
Gayri üye.
Fransa galip devlet değildi ama o da yanlarına alındı. Çünkü Fransa işgal etmişti Hitler.
Doğru. Çin de öyle.
Sonrasında işte Stalin'in Sovyetler Birliği ve yanında da Çin.